Kur'an-ı Kerim en büyük savaşı ne demiştik? Cehalete karşı verilen savaştır. Cehalet karanlığı temsil eder. Cehalet şeytanı temsil eder. Şeytan riyakardır ve e, cehaleti ile ün salmış bir varlıktır. Ve aynı zamanda ön yargılı olup da görüntüye aldanıp görüntü ile dindarlık taslayan ve vaat ettiği şeyleri yerine getirmeyeceğini bile bile insanları aldatıp şirke batırmak için uğraşan bir varlıktır. O bakımdan sözünü yerine getirmeyeceği halde bile bile söz verip insanları kandırıp ondan sonra da terk edip gidip tam bir karadul gibi hareket etmektedir. Demek ki neymiş? Kur'an-ı Kerim diyor ki verim, yerine getirmeyeceğiniz bir sözü verip de o insanları kandırmak büyük bir günahtır ve şeytanın aynı zamanda yaptığı tavrının ta kendisidir diyor Kur'an.